Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Altın El Belle alacağız arkadaşlar. 600 abone özel. Hadi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Altın El Belle var burada. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayacağız. Ve tıkladım arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar Altın El Belle. Brawl Pass özel arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Yeni kostüm. Evet arkadaşlar, şimdi Altın El Belle'yi de alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıyoruz arkadaşlar. Altın El Belle nerede? Ha, burada arkadaşlar. Bel burada. Altın El Belle de burada arkadaşlar. Hemen seçe tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zula aksesuar açık bende. Gördüğünüz gibi savaşçılardan A9 seviye olmuş. Hemen yükseltelim arkadaşlar. Yükselttim. Şöyle hemen seçte tıklayalım. Evet arkadaşlar, videomuz da böyleydi. Arkadaşlar, dükkanda böyle şeyler var. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bye bye.